Yani evet, biz Birinci Dünya Harbi sonrasında çok büyük bir bozgun yaşadık.
Tabii.
Ama dedenin orada yaptığı bir şey var. Mesela deden orduyu gençleştirdi.
Tabii, tabii.
Sultanahmet zamanında mesela çocuk beşikteyken de paşa yapılan var. 90 yaşında da paşa olan var.
Tabii, tabii, tabii.
Gençleştirmiştir. O siyaseti
Ordudan atmış.
uzaklaştırması vardır.
Tabii, tabii. Ve çok kısa bir dönem, bir sene boyunca bunu yapabiliyor. Biliyorsun Balkan Savaşı'yla Harbiye Nazırı olduğu dönemde bir sene vakti var.
Evet.
Yani bir senede orduyu yenilemek için çok kısa bir süre.
Şeyi anlatabilir misin? Mesela Naciye Sultan Türkiye'yi terk ediyor.
Evet.
Niye gitti? Çünkü o sırada tamam dede, babaannen sultandı yani padişah torunuydu.
Haniye gitti. Evet.
Hanedandan da ama o yıllarda hanedan gitmiyor.
Evet.
Hanedanın çıkartılması 24'tür.
Valla
Niçin 1919'da gitmek zorunda kaldı babaanne?
kalıyor.
Çünkü evi işgal ediliyor, yalısı.
Şimdi evet, evet. O zaten konu o.
Onları bir anlatır mısın?
Konu o. Şimdi yazın evleri yalımız Kuruçeşme'de.
Hı hı.
Çok güzel deniz kenarında bir yalı bu ve orada yaşıyorlar. Ve Fransız olan bu kuvvetlerin kumandanı ismi, evet, evet, gelip giriyor yalıdan içeri ve diyor ki burayı bir gün içinde terk edeceksiniz babaanneme.
Franchet d'Espèrey, General Franchet d'Espèrey, evet.
<clears throat> O zaman Mahpeyker halam var sadece. Mahpeyker halam da zatüre ve babaannem de çok hasta. Onlar gözünün yaşına bakmadan onları dışarı atıyorlar.
Hı hı.
Ve hiçbir eşyalarını da yanlarına vermeden. Yani
Şu anda efendim ekranda Arzu'nun yanında babaannesi Naciye Sultan'ı görüyoruz.
evet.
Ve fotoğrafın tabii alt kısmı görünmüyor şeyde. Dekolte bir elbise var. Halife torundur, onu hatırlatmak lazım. Yani bazı çağrışımlar yapılabilir.
Evet. Ama Avrupa'da yaşadıklarını da unutmamak lazım o zaman.
Tabii Avrupa'da çekilmiş Naciye Sultan efendim.
Evet, evet.
Naciye Sultan'ın Enver Paşa'nın büyük aşk yaşadığı günlerde, yıllarda, eşi olduğu yıllardaki bir fotoğrafı.
Evet. Yani tabii Enver Paşa'nın eşi olduğu için bu muameleyi görüyor.
Hı hı.
Biliyorsun ki sen de tabii ki. Evet.
Evet. Sonra gidiyorlar.
Gidiyorlar. Ondan sonra Berlin'de yaşıyorlar. Hatta hiçbir şey yok.
Para falan var mı?
Yanlarında hiçbir şey götüremeden gidiyorlar ve çok zor şartlarda gidiyorlar. Tabii dedem çok üzülüyor tahmin ettiğin gibi. Beş parasız şeyde kaldıkları için Berlin'de ve bekliyorlar. Devamlı Enver Paşa'nın gelmesini bekliyorlar. Ve ne yazıktır ki dedem bir türlü gelemiyor.
Hı hı.
Çünkü her zaman ben bunu söylüyorum. Ailesini çok çok sevmesine rağmen milletini daha fazla sevdiği için Onları öne alıyor ve babaannemin hep yakarışları var Naciye Sultan'ın.
Hı hı.
Sen de mektuplarından gayet hala bilirsin ki yani artık gel ama yok, gelmediği için orada bazen resim yaparak gönderiyor parasını Enver Paşa.
Evet.
Onlar kendi dar imkanlarıyla yaşamaya çalışıyorlar. Çok sıkıntı çekiyor.
Onu söylemek lazım. Üzeri yani çok acele geçmesin efendim.
Evet, tabii.
Biz de dikkat ederseniz eski ressamlar bugün çok büyük fiyatlarla satılan resimler, eserleri çok büyük fiyatlara satılan ressamların çoğu askerdir. Çünkü bu modernleşme sürecinde Tanzimat'tan sonra harp okullarında aynı zamanda resim dersi, resme yeteneği olanlar, subay adayları, yetenekli subay adayları Avrupa'ya resim tahsiline gönderiliyor. İşte Şeker Ahmet Paşalar, Hoca Ali Rıza mesela asker aslı.
Evet. Tabii. Hepsi.
Çoğu Osman Hamdi Bey hariç hemen hemen çoğu askerdir bunların.
Evet. Evet.
Enver Paşa da resim dersi almış. Keşke getirseydik, aklımıza gelmedi.
Gelmedi gerçekten.
Arzu'da da ben dedi ve bilhassa Osman Bey'de, kuzeninde çok güzel tabloları ve kara kalemleri vardır.
Evet.
Almanya'dan Moskova'ya gitmeye çalışırken 1921'de Riga, Letonya, Estonya, Letonya tarafında bindiği uçak düşüyor.
Hı hı. Düşüyor, evet.
Tabii fotoğraf yok, kim olduğunu bilmiyorlar.
Evet.
O da bir sakallı vaziyette bir hapishanede kalmış bir müddet.
Ali Bey ismini kullanıyor.
Ali Bey ismini kullanıyor.
Evet. Babanın ismi.
Ve orada hapishanede hapishane müdürünün ailesinin resmini yaparak başlıyor. Resim yaparak geçiniyor birkaç ay boyunca. Sonra çok enteresandır, Alman istihbaratı Riga'da hapishanenin dışındaki çayıra uçak gönderip kurtarmış. Yani korkunç bir istihbarat şeyi var o zaman.
Evet. Evet. Tabii. Tabii.
Zaten ben hep şeyi merak ederdim. Şimdi göstereceğiz birazdan.
Hı hı.
Bu büyükannene, babaannene yazdığı mektuplar. Yani Türkistan'da, Özbekistan'da, şurada burada, dağ başında, alakasız bir yerde yazdığı her satır eline ulaşmış.
Evet.
Bunda posta yok, bir şey yok. Nasıl gider?
Bir şey yok. Doğru.
Nasıl gidiyor diyordum. Büyük ihtimalle benim tahminim Teşkilat-ı Mahsusa ve Alman istihbaratı bunları taşıyorlar.
%100. Doğru.
Çünkü müttefiğiz o zaman.
Evet. Evet. Evet.